Herkese merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Afra Saraçoğlu ve Mert Ramazan Demir birlikte görüntülendi. Yalı Çapkını aşkları Afra Saraçoğlu ve Mert Ramazan Demir sarmaş dolaş görüntülendi. Görenler inanamadı. Yalı Çapkını dizisine hayat verdikleri Ferit ve Seyran karakterleriyle büyük beğeni toplayan ve izleyicileri tarafından çok yakıştırılan Afra Saraçoğlu ve Mert Ramazan Demir, Bağdat Caddesi'nde sarmaş dolaş görüntülendi. Beyaz TV'nin sevilen magazin programı Söylemezsem Olmaz'da verilen görüntülerden sonra ikilinin hakkında aşk dedikoduları yeniden gündeme geldi. Bizden bu kadar arkadaşlar. Videoların devamını gelmesini istiyorsanız kanalımıza abone olmayı unutmayalım. Hoşçakalın.
I build tall, never capped in space. I won't stop till I hear him say.